Nuh Aleyhisselam'la ilgili veya onun zamanı ile ilgili yedi kat semanın bilgisi hakkında açıklama yapar mısınız? Bu ayeti bulsana. Şimdi bir kere Allahü Teala Adem Aleyhisselam'ı kendisi bilgilendirmiştir. Yani bütün bilgiler Allahü Teala öğretmiş. Daha önceki sohbetlerimizde de konuşmuştuk. Yazıyı da öğretmiş Cenab-ı Hak. Çünkü allemel alleme alleme bil kalem allemel insane ma lem ya'lem. Allah kalemle öğretti, o insana bilmediğini öğretti diyor. Nuh Aleyhisselam da Adem Aleyhisselam'a çok yakın dönemde yaşamıştır. Sonra Nuh Aleyhisselam öyle bir gemi yapmış ki her hayvan türünden erkekli dişili bir çift. Onun içerisine biniyor, onların onun yiyeceği, barınma yeri falan da var. Bugün o büyüklükteki bir gemiyi bizim hayal etmemiz mümkün değil. O geminin yürütülmesi çok ciddi bir bilim, yapımı büyük bir teknoloji, yürütülmesi de büyük bir bilimi gerektirir. İşte buna işaret eden Nuh suresinde ayet var. on beşinci ayet. Nuh Aleyhisselam kavmine şunu söylüyor. Yani yetmiş birinci sure. Elem terav. Görmediniz mi? Yani şöyle gözünüzle görür gibi biliyorsunuz. Gözünüzle görür, elinize koymuş gibi biliyorsunuz. Keyfe halakallah. Allah nasıl yaratmış? Seb'a semavatin tıbaka. Yedi göğü tabaka tabaka nasıl yaratmış? Görmediniz mi? Bu ifade bir başka ümmet için geçmiyor. Mesela bizim için geçen Mülk, şey, Mülk suresinde var. Bizim bilebildiğimizi o gösteriyor Allahü Teala orada.
Mesela diyor ki surenin üçüncü ayetinde altmış yedinci sure beş yüz altmış üçüncü sayfa اَلَّذ۪ي خَلَقَ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ طِبَاقًا Yedi göğü tabaka tabaka yaratandır. مَا تَرَى ف۪ي خَلْقِ الرَّحْمَنِ مِنْ تَفَاوُتٍ. Allah'ın yaratmasında bir uyumsuzluk göremezsin. Bak yedi gökte göremezsin demiyor ama orayı da açık bırakıyor. Yani demek ki o diye yedi gökte ilgili bilgilere biz de ulaşabiliriz. Biz şu anda sadece birinci kat semadan haberdarız. Onu da zaten burada Allahü Teala onu da söylüyor bu Tebareke suresinde. اَلَّذ۪ي خَلَقَ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ طِبَاقًا مَا تَرَى ف۪ي خَلْقِ الرَّحْمَنِ مِنْ تَفَاوُتٍ. Allah'ın yaratmasında bir uyumsuzluk görmez. Ha, bu yaratmasında dediği zaman her türlü yarattığı şeydir bu. Ha, o uyumsuzluğu yedi göğü de eğer öğrenebilirsek orada da göremeyeceğiz demektir. Ferci'il basara hel tera min futur. Şey, gözünü bir kere daha çevir. Bakalım ki gökte bir çatlak göre, görebiliyor musunuz? O bizim bir, de, bir kere daha çevirdiğimiz gök hangisi? Onu söylüyor. Kendisi burada söylüyor zaten. Şimdi gelecek. Sümme erci'il basara kerrateyn. Sonra gözünü ikinci kez oraya çevir. Yankalib ileykel basaru hasiyen ve huve hasir. Gözün geriye doğru böyle yorgun ve hiçbir şey bulamamaktan dolayı bir sıkıntı içerisinde dönecektir. Ve lekad zeyyenne semâ'ed dunya bimasâbîhâ. En yakın göğü yıldızlarla süsledik. Bizim baktığımız göğ hangisi? Yıldızların bulunduğu gök. Daha ilerisini biz bilmiyoruz. Bu bize en yakın olan gök. Yani birinci kat gök. Bu birinci kat. İşte bugün insanlar kara delikler diyor. Belki o göklerin kapıları olabilir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yedinci kat semaya bir asansörle çıkmıştı. Miraç asansör demektir. Bugün Araplar o kelimeyi kullanırlar. Demek bunlar olabilir. Ama gerekeni yapabilirsek tabii. Şimdi burada bu kadar. Bakın hep birinci katla ilgili. Daha fazlası yok. Ama Nuh Aleyhisselam'ın söylediğine elem tarav kavmine diyor, görmediniz mi diyor. Görmediniz mi? Yani görür gibi biliyorsunuz. Yani o avucunuzun içi gibi biliyorsunuz yedi, yedi kat semayı. Keyfe halakallahu seb'a semavatin tıbaka. Allah bu yedi göğü taba taba, tabaka tabaka nasıl yaratmış görmediniz mi? Bizim gördüğümüz sadece birinci kat sema, başkası değil.